hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin karşınıza ben yeniyeceğim. Arkadaşlar bugün sizinle ne oynuyoruz? Tabii ki pes oynuyoruz Arkadaşlar 4 günde videomu özür dilerim arkadaşlar. Hem biraz klipim hem de biraz eee gibi okul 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 okul. Yoruldum abi. İnşallah eee yay tatili gelecek. Okullar kapanacak. İnşallah onda. Abi ben niye Türkçe'ne ne şey Ha neyse. Ə məşələlər bağlı alıncaq. Ona görə də siz likeinizi və abunə olmanı unutmayın, arkadaşlar. Tox halda hə, bütün çox təşəkkür edirəm. 5 ablacım oldu. İnşallah gəşən bir yüzlərə qarşı gedər. Yüzləri yox, onlarla 20-lərin. Nəysə arkadaşlar, 5 dəqiqə bir yerdə dayandı. Hə, girdik. Xeyr, sizi gözlətdim. Bu nədir? Hə, yüngülcəldir. arkadaşlar. Kalede Müslera, Marcelo, Neymar, Ronaldo, Messi, Xavi, Alexander Arnold. Hop yalan diye. Bakın şekilde. Bakın o takım. Ah ya temiz. Ah bir tane de sarı yok. Ay bir tane de sarı Haydi. Ama bizim de oyuna birinci başlayan da test rafı. Ah toplarımız var idi. Hala da yadımdan çıkmıyor. İndi mükəmməl bir oyuna sahibik. Mükəmməl bir kadroyə sahibik. Arkadaşlar biri oyun oynayıb çıxacağam çünki dəş balansa hazırlıq var, hazırlıq. Nəysə. Burdan verdi Messi, Messi verdi. Ordan Ronaldo, Ronaldo qaıtdı, vurdu, bir dənə vurdu, sifətə də idi. Bir dənə vurdu, o qalacı döndür, mən ona tutuşdum. Geçen sefer Bakın, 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 bakın. Yediğinde o benim. hala bitmemişim, ki. Uy onu koydum. Tutmaz aynı. Aleksandr. Ağırlığım. Aşkı duramadım. Anladım. Uah. Ay. Patlıyım. Yine deli olmaya başlamış. Ne güzel, ne güzel. Hoppa ne güzel. Ablalar Ronaldo. Verdi. Neymar'a. Neymar, Neymar tut onu. Neymar gelir. Neymar gelir. Buradan bir tane kulağı oh. Ya. Yok. O neydi? Görmedim tam görmedim. O neydi? Uydu, biraz aşağı olsa var. Dünyanın qolmaz halında yox. Amma Messi ilə bir dəfə qəşə almışdım, bəkin yenə dəyinməsinə. Bilmirəm. Əvəl çolaxsan o ban da. Qoyuları burax ha, qoyular da. Ha görsən, topu onlara almalıcılıq, hoca, onlar oyunu çərir. Əgər onlara verməsən, sən alsan, Lionel Messi oyun onlardan başlayır. Ən gücdədən bu vurur bala. Marko Leo, Marko Leo, Marko. Kovi, ay Kovi. Vini Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo gücdə oynamır. Ronaldo, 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 Ronaldo. Çox sadə vurmaq istəmirəm, yazğım gəldi. <laughs> Çoluxsan bala. A! Baxın, amma heç kimə yazğınız gəlmir. Gördünüzsünüz. Tatsa. Tatsa abi neden tatsa Ronaldo başka da Obama başka da Ronaldo. Neymar onu tutarsan Neymar ürekti Neymar ürekti de. Neymar da bu Neymar Junior. Vur görüm bura Messi. Vur görüm bura Xavi. Vur görüm ha Daniel Ves. Eee Bernardo Fernandes. Bizdə bir dənə vanдай çatışmır. Sənə kimi Muhammed Salah istəmirəm. Muhammed Salah Messi ilə oynayacaqlarına görə məndə Messi güclüdür, 98-lik Messi var. Muhammed Salah da 94-dür. Halop. Arkadaşlar, nə deyidiniz? Bu gün axşam da Pestra video gələcək ya da Roblox videosu istəyirəm, amma Roblox-a Bilmiyorum. Roblox'u çok istemiyorum. Pestra videosu. Aa, pasa da aynı. Buna da pasa bak da aynı. Bak yine oynuyor da bu oynuyor da indi Kek şey, Neymar orada. Neymar. Neymar. Bakışlar onu oldu. Sen vermeyeceğim. Yine. Neymar. Ayda. Ben sana ne diyeceğim. Oyun kastırmış.

Neymar Junior mu tata? Neymar, Koç Neymar, Koç Neymar, Koç Neymar, Koç Neymar. Buradan ama buradan. Oy, yani kale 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 kale. Apış. Akışta. Takışta. Ja ja Gel gel ja ja gelin buraya gelin. Uç sana vallar Ama geç şunu attı yıkıldı ama. Ayağı sürüştü. Hop. Oo. Oh. Tamam bu şey. Neymar kalecinin içinden çeşti. Neymar senior. Ronaldo zevklenme sana ya sebeşirem. Adip. Evet. O bizim için yıkılma ana. O bir sütü ama atın. O taş kimi de. Bizim için. kimi de. Oh Hadi zizim. Hadi be zizim. Hadi. At. Atın ən balası aldı. Bu Oleksandr 10 notdu. Pasa gəldi, canı var. Zato Messi-nin qabanına düşmədi. Zato bu qədər güclü vuran bir canavarımız var. Ha, şu çoya lap bir dəfə o qona bildi. Aha, bah, Rona, ay, mesya, bax Ronaldo, hey Messi-yə bax, eh. Ədə də bunu işə. Ədə vurmadı, çox vurursan. Hey Ronaldo, sən çox 99 gücün var sən. Nə 95. Vay deli olacağım la. Hop bala. Aha kaçarsan Neymar sen süratli kaçsan. Oy kola gel ya. İşte Üç üçüncü defa dedi bu atır. Pişti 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 gel. Oh, Messi güreşleri yıktı o oh, canavar. canavarı. Adamın zibili çıktı orada. Alttan kurtardı. <laughs> Kalktı alttan. Yeah. Üç tane canavar yan yana. Neymar, Ronaldo, Messi. Bir tane adam eksikti. Mbappe, Mbappe. Mart kurtardı desem yalan olar. Her ikinci istiyarı var. Hara gidiyor. Yetiştim Allah'ım. Geliyorum. Arkadaşlar Allah like pıtonu qırırsız. Bax biz necə qırırsız belə. Oh! Ya əli yoxdur yani. Boş yerində mən adamla atamamdı yani. Yəni, yəni bildinizsə o kaleyə girsə elə yani qırırsız. Bir videomda da uğursuzluq olmasa olmaz. olmaz. Nəysə hə. Obbanda canı var. O nə oldu? Oqmağa işdə 99 çıxırmağı var. Yəni obbama deyir məsəl başa düşmür. O xoşuna Allahına qurban olum. Vurdu, bəsdir də, bəsdir. Elə qələb adamın ağzına atmaz onu. Vurdu, bala, sən niyə bu qədər şut düzün var? Hopan. Oh, şut. Hə, sü. Gəlmə. Keçdi burdan. Burdan da, burdan da. Burdan belə qayıtdı. Burdan belə döndürdü. Belə. Belə. Oş, çırbaq like butonunu belə qırın. Like butonunu belə qırın. O Allah. Şuu. Tanə var. Bax gördüz, belə qırınmaq, belə. Qaqanızdan öyrən. Belə eləyirsiz. Perperper belə. Partdadın. Ronaldo son anda özünə gəldi. Esik abi abi. Müslera. Sana var Müslera. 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 Ronaldo alır gelir yine. Buradan geldi. Buradan burası. Gol. Duy. Du, Ronaldo üzerine geldi. Ay Allah. Geldi. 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 Zor eli de bayağı çarıp. Mükemmel. Allah'a şükür. Ronaldo. Ronaldo da anlamazsan, çözünə gəlsin. Oyda topun fırlanmağına bax. Dəqiqliyi ilə baxın. Belə gəlir, qalacağa elə bir de boş bıraktı. Elə bir de çıxacaq, amma çıxmadı. Atdı bir Uy, canavar. Oh my god. Eh <laughs> <laughs> oh baby, oh baby, oh baby, baby, baby. baby, baby. <laughs> Niyə bu kadar gol rekoru kırdık? Uy, ben de belli bir. Ay yoruldum ya sudan. Ronaldo <laughs> seni hala oldu. Acı acı ölü yak bırak vurur şu. Ne bak vurdun ama. Çeştim ölü yaprağım. Allah kahretsin. Ha vuran yakışmışlar daha önce. Aldım işte. Messi'nin de gücünü görür bir tane. Canavarının canavar. Bu da bir ikinci canavar. Qalq, qalq, çek. Ay, da ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? var. Deyiz ki, yoo, ben birinci olmalı. Aha, pazara gittim. Pazarda limon duzu var. Kardeşim limon getirin. Kardeşim onu bilin ya. Atın kayanı getirin. Çay denem. Çay ne yapacağız? Biraz bakay olsun. Hayattan soymuş insanlar like atsın. <laughs> baba. O oh, baba baba baba. Elimizi yıkma şey baba. Hmm. Senin kokun başka. Uyucu tonu vurdum dışarı. O oh, baba baba. Baba baba. Hoppa narsan Ronaldo. Sen Ronaldo sen. Messi'ye vurdurar. Ha, gören. Hayda. Kabi. Messi'nin özü alar topu. Pasat gəl canaviri, cinivir. Aleksan no am atəş düşünmədən at. Oy! Canavar da bu Messidə. Buraxın məni, burax deyirəm. Oy canı, va Messi, of Ronaldo Messi yıxdı. Ronaldo güldü. O, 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 keşə natdı amma. Oy. Qalanın dibindən mükəmməl bir gol. Baxın, baxın, gəldi, gəldi, Doberman atdı. Top girdi. Baxın Ronaldoya baxın indi. Tutdu, gəldi də bura, əminim balası. Messi. Yeti den gol. Kamara incan dedi. Messi Ama yine de yine kaçırsa. Ha, onu Allah bilir. Ay do. Tahin golü O neydi? Alsaydı bir şey. Ama o neydi? Oha. partladı. Top partladı.

Aha, bura təhlükəlidir bura. Amma mən müsellərə inanıram. Hadi be müsellərə inandırım. Bizim inanmamızı yəq vurma. Tutmü müsellərə. Ay da öz öz özümüzə atdıq ha biz. Mal, mal kamera, mal. Gəl ged evə. ləcədə əş. Sıkmalı kimi qol yəni. Pələşirlər dostlar. Kəndə qalasına qol. Necə də deyirlər. Gəlin sohun gözümüzə. 93-də. Kəndə qalacı da, qalacı da atacaq, onunla da atacaq. Gerək məcə, məncə elə olacaq. Hop. Qamanc. Bitmədi. Allahım. Nə? Çim qaydı. пойт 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 ай ай аз гтарса нэ же ат атмян адам ат бурда бурахарам Neyse bir şey ko ne vur lan? Bu mal yine vurmaz. Ya mükemmel. Arkadaşlar bu yüzden videomuzu bırakalım. Like atma, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.